Hiç kendini bilinçaltında birini uzaklaştırdığın bir pozisyonda buldun mu? Neden böyle yaptığını merak ettin mi? Bu kişi ister bir aile üyesi, isterse zar zor konuştuğun bir arkadaşın olsun. Bu hepimizin başına gelir. Yakın olmak istiyorsun ama insanları sürekli uzak tutuyorsun. Kendine şu soruyu sormaya başlayabilirsin. Neden insanları kendimden uzaklaştırıyorum? Bu videoda bilinçaltında insanları uzaklaştırmamızın birkaç nedeninden bahsedeceğim. Daha önce incindin. Daha önce biri tarafından incitildin mi? Belki de çok güvendiğin biri tarafından. Bunu yapana kadar bu kişinin sana zarar vereceğini düşündün mü? Aniden bozulan, kötü niyetli veya olumsuz ilişkiler diğer insanlara olan güvenini sarsabilir. En derin duygularınla onlara güvenmeyi, başkalarına açılmayı bile zorlaştırabilir. Herhangi bir travma ile iyileşme zaman alır. Kendine karşı nazik ol ve oraya geri dönmeye çalıştığın için gurur duy. Bir gün hiç beklemediğin bir anda birinin içeri girmesine izin vermeye hazır olacaksın ve umarım bu kişi sana sevilmeyi ne kadar hak ettiğini hatırlatır. Birinin harika çevrenin bir parçası olmasına izin vermeye hazır olduğunda küçük bir sohbetle başla. Örneğin günün veya yapman gereken işler hakkında konuşmak gibi. Kendini daha rahat hissettiğinde insanlarla daha derin bir düzeyde bağlantı kurmayı deneyebilirsin. Kendini bir yük gibi hissediyorsun. Hiçbiri sana zamanına veya ilgisine layık olmadığını hissettirdi mi? Bu sana bir yükmüşsün gibi mi hissettirdi? Bu duygular düşük benlik saygısı ve öz şefkat düzeyleriyle ilgilidir. Sana öyle olmadığını hatırlatmama izin ver. Sen de herkes gibi değerlisin ve kimsenin seni aksine ikna etmesine asla izin verme. Kendine olan güvenini arttırarak bu engeli aş. İyi niteliklerinin ve kendinde beğendiğin şeylerin bir listesini yazmayı dene ve bunu görünür bir yerde sakla. Bu harika bir insan olduğunu hatırlatacak ve tüm iyi niteliklerini aklında tutmana yardımcı olacaktır. Depresyon veya anksiyete gibi diğer zihinsel sağlık sorunları düşük benlik saygısına katkıda bulunur. Olumsuz bir iç ses benlik saygısını zayıflatır ve başkalarıyla bağlantı kurmanı zorlaştırır. Kendinle ilgili neyi sevdiğini hatırladığında başkalarının seninle vakit geçirmeyi sevdiğine inanman muhtemelen daha kolay olacaktır.
Yoruldun. Yakın bir arkadaşlık mı yoksa bir ilişki mi istiyorsun? Ama yine de kendini insanları uzaklaştırırken mi buluyorsun? Belki de geçmişte harcadığın tüm çabalardan dolayı tükenmişsindir. İlişkiler çaba ister. Her zaman olumlu değildirler. Ve başlangıçta iyi bir yerde değilsen seni alt edebilirler. Acele etme. Bir süre ara ver. Kendini yenilenmiş hissettiğinde ve daha fazla kişiyle konuşmaya hazır olduğunda rutininde birkaç değişiklik yap. Zamanını daha verimli kullanabileceğin alanlar keşfet. Böylece gerekli olmayan şeylerle boşa zaman harcamazsın. Örneğin televizyon izlemek yerine düzgün bir uykuya çekilebilirsin. Sahip olduğun dikkat dağıtıcı şeylerin sayısını azalt ve kendini geliştirmek için daha etkili yollar geliştir. Böylece arkadaşlarınla konuşmak ve iyi ilişkiler kurmak için daha fazla enerjin olacak. Ek enerjini arkadaşlarının mesajlarına yanıt vermek, anlamlı sohbetlere katılmak ve onları önemsediğini göstermek için kullan. Bunları yaparak besleyici ilişkilerin zamanını harcamanın eğlenceli bir yolu olduğunu keşfedebilirsin. Ne istediğinin farkındasın. Bazen farkında olmadan yanlış kişilerin hayatımıza girmesine izin veririz. Sağlam bir bağlantı kurmak için ne kadar uğraşırsak uğraşalım bir şeyler ters gider. Arkadaşlarımız istemeden negatif olabilir veya ilgi alanlarımızı paylaşmayabilirler. O sırada onu tanımayabiliriz. Ancak bir uyumsuzluk yavaş yavaş mesajlara yanıt vermeyi bırakmamıza, buluşma davetlerini reddetmemize ve kendimizden uzaklaştırmaya başlamamıza neden olur. Tanıştığın herkes senin için uygun olmayabilir ve senin için faydalı olmayan ilişkilerden uzaklaşma hakkın vardır. Cesaretini kaybetmek veya kendini hırpalamak yerine hayatında ortaya çıkabilecek yeni ilişkilere açık ol. Zamanlaman zordur. Yeni bir iş, daha zor dersler, ailevi sorunlar, taşınma ve benzeri. Bunların hepsi ilişkilerini etkiler. Yakın bir arkadaşından gelen mesajlara yanıt vermeyi ertelemeye veya onlarla görüşmeni beklemeye alırsın. Sonuç olarak bunu ilgilenmediğine dair bir ipucu olarak görebilir ve geri adım atmaya başlayabilirler. Bunu biliyorsan ve önünde stresli bir hafta varsa onları bilgilendir. Bu onlara kendin hakkında her şeyi anlatman veya uzun soluklu bir özür dilemen gerektiği anlamına gelmez. Eskisi kadar sık cevap vermiyorsan ancak yoğun bir dönem geçiriyorsan basitçe durumunu anlatabilirsin. Bu onları tamamen reddetmeden hala ilgilendiğini gösterir.
İncinmekten korktuğunda insanları kendinden uzaklaştırmak yaygın olsa da bu sağlıklı ve uzun vadeli bir ilişki yaklaşımı değildir. Videomu izlediğin için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsin. Yeni bir videoda görüşmek üzere.